Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Amerikalılar mı yoksa Türkler mi daha iyi onu göreceğiz. Önce Amerika'yla başlıyoruz. Bir dakika. Türklerde sıra. Porsche'nin son hali. Şimdi ha, şunda sıra. Evet, önce Amerikalılarla yine başlıyoruz. Sıra Türklerde. Bir şey olmaz düşsün, onu tekrardan koyacağım. Evet. Sıradaki neyi biliyor musunuz? Hmm. Amerika.
Merhaba, ben Amerika robotuyum. Ben ikiyim. Bütün her şeyi yaparım. Dı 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 dı.
Türk robotu. Merhaba, bugün tokat atmayı öğreteceğim size. De Amerika. Bir dakika. Hı.
Ay kolum çarptı. Ay ambulans çağırın.
Türkler. Bir dakika. Hı. Senin ananı da, bayını da, kardeşini de, dayını da ya. Şimdiki şeyimiz ise şu.
Ay herhalde bunun devreleri karıştı. Bir dakika. Amerika. Ay şunun devreleri karıştı. Şunu. Bir yardımcı prosedür çağırayım dur. Türkiye.
Uy, bunun tuşları bozuldu da. Neyse şunu iki vurup gitsin ya. Dıkşın dıkşın dıkşın. Şimdiki ise Amerikalılar elma yer. Hı. Benimkiler de üzüm. Ama ikisi de Türklerin. Amerika.
Ay bunun dengesi bir bozuldu da.
Türkler. Tren nerede kaldı ya? Amerika.
Tren nerede kaldı acaba, çok merak ediyorum.
Türkler. Ya ben bu trenin anasında bacısında ya, şu çizgiyi geç.
Ne yapıyorsunuz?
Bir şey olmaz, geç gitsin, ne olacak sanki? Amerika'da.
Oy yangın çıktı, kaçın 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 kaçın.
Türkler bir
İtfaiye çağırın ne olur.
Türkler hemen. Uy, şuna su atayım hemen. Pist, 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 pist. Söndü.
Ay şu ikisi kaldı, onları da söndüreyim. Söndürdüm. Hi, iki su attım, bitti gitti. Daha ne olabilir ki?
Türk, e, Amerikalıların arabası. Türklerin arabası. Yalnız bunun taksi olduğuna bakmayın bu arada, bu Tofaş. Ya işte. Şimdi Amerika.
Balık. Ay eşyamı çaldılar. Eşyamı çaldılar. Alo polis mi?
Evet.
Hemen gelin, eşyamı çaldılar.
Türkler. Ve şimdi sıra.
Ay, ay benim eşyamı çaldılar. Nerede, ne olur yardım edin. Yardım edin. Alo polis.
Evet buyurun.
Ee, eşyamı çaldılar.
Hemen.
Evet, genel itibariyle videomuz bu şekildeydi. Anlayacağınız üzere Türkler daha iyidir. Şimdi bir tane bir kağıdımız var.